Yusuf Alabarda. Ya menüdesin ya masada. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye ile Ermenistan ilişkilerinde bir normalleşme çabası mevcut. Bakan Çavuşoğlu yaptığı açıklamada normalleşme adımları kapsamında karşılıklı olarak temsilciler atayacağız ve Erivan'a Türkiye üzerinden uçak seferleri başlatacağız dedi. Ermenistan'da normalleşme kapsamında daha önce de bazı diplomatik girişimler denenmiş fakat başarıya ulaşamamıştı. Başarıya ulaşmadığı gibi Azerbaycan'ın bu girişimlerden son derece rahatsızlık duyduğu o zamanlar çokça yazılıp konuşulmuştu. Azerbaycan topraklarının 1/5'i Ermeni işgalindeyken hangi diplomatik girişim ne sonuç verebilirdi ki? Öyle de oldu, daha fare bile doğurmadı. Bugünse Ermeni işgali altındaki Azerbaycan toprakları 44 gün süren büyük ve destansı bir askeri başarıyla sona erdirildi. Azerbaycan bu başarının üzerine ivedilikle bölgeyi askeri açıdan tahkim etmeye devam ederken mamur edecek adımları da atmaya süratle devam ediyor. En son 8 ay gibi çok kısa bir sürede tamamlanarak hizmete alınan Fuzuli Uluslararası Havalimanı bunun en güzel misali. Hal böyle olunca Ermenistan'la normalleşme adına atılan adımlar daha öncekilerden farklı bir noktaya tekabül ediyor. Yine Mevlüt Çavuşoğlu'nun ifadelerine göre bu adımlar Azerbaycan'la sürekli olarak koordine edilerek atılıyor. Çünkü Azerbaycan bizzat sahada son derece güçlü. Merhum İhsan Sabri Çağlayangil'in veciz bir şekilde ortaya koyduğu Orta Doğu'da önemli bir yemeğin davetli listesinde adınız yoksa bir de menüye bakın, adınız orada olabilir tanımlaması ne kadar doğru. Her geçen gün daha iyi anlıyoruz ki masada var olabilmenin birinci kuralı sahada güçlü olmaktan geçiyor. Aksi takdirde de ne Libya konusunda yapılan Berlin Konferansı'nda ne de Dağlık Karabağ konusunda masada bir yerimiz olabilirdi. Bu açıklamalarımdan diplomasiyi küçümsediğim anlamı çıkmamalı elbette. Lakin neticede askeri gücün kullanımı da diplomasinin sert gücün unsurlarıyla devam ettirilmesinden başka bir şey değil. Ayrıca Azerbaycan'daki 30 yıllık işgalin sona erdirilmesi için ortaya konan diplomasi ve bu diplomasinin kurumsal yapısını oluşturan Minsk grubunun sorun çözülsün diye değil, sorun çözümsüz bırakılsın diye oluşturulduğuna ikna olmamış kaç kişi kalmıştır acaba? Azerbaycan'ın ezici zaferi sonrası Minsk grubu eş başkanları konumunda olan Fransa ve ABD'de ortaya konulan tepkilere baktığımızda meğerse Minsk grubunun bu iki eş başkanı alenen sorun çözülmesin diye gayret göstermişler. 2022 yılında yapılacak seçimlerde Fransız aşırı sağının Cumhurbaşkanı adaylarından Eric Zemmour, tüm seçim kampanyasını Erivan'dan yönetecekmiş gibi bir tutum içine şimdiden girmiş vaziyette. Ağrı Dağı'na bakarak Ermen direnişi diye uydurduğu bir kavram üzerinden Fransız aşırı sağının ve Ermeni diasporasının oylarına göz dikmiş.
Fransa'daki kampanya süreci hele bir başlasın, bakın kifayet yoksunu Macron oyuna nasıl ve hangi perdeden dahil olacak hep beraber izleyip göreceğiz. Peki Eric Zemmour'un bu faşist söylemleri neden gündeme bile gelmiyor? Cevabı net, Kafkasya'daki kadim Türk yurdu Ermeni işgalinden kurtarıldığı için. Bu kadar basit. Kafkasya'daki Türk yurdu Ermeni işgalinde kalmaya devam etseydi bu faşist bulaşıklarının coğrafyamızda attığı her adımı konuşmaya devam ederdik. Diyarbakır'ı mesken tutan müptezel bir Claudia Roth vardı, bilmem hatırlayan kaldı mı? Neden unuttuk sizce? Çünkü devlet otoritesizliğinin alan açtığı tüm şer yuvalarının köküne kibrit suyu döktük de ondan. Şimdi Roth, 30'dan fazla medeniyete beşiklik etmiş kadim şehrimiz Diyarbakır'a gelemez mi? Elbette gelebilir. Ama ciğer yemeye ve Mezopotamya üzerinde kurulmuş sayısız medeniyetten ve Diyarbakırlı kardeşlerimizden ilham ve nasip almaya. Ermenistan'la yol almak mümkün mü? Peşinen söyleyelim, o kadar kolay değil ama sahada üstün olduğumuz için şu anda tekrar denemeye değer. Ermenistan yönetimi yıllardan bu yana işgal ettiği toprakların bedelini sadece can kayıplarıyla ödemedi, ülke insanını da fakirleştirdi. Bunun yanında Ermenistan'da yıllardan bu yana sürdürülen nefret söylemlerinin önemli bir kitleyi Türk düşmanlığı noktasına taşıdığı bilinen bir hakikat. Bu kitlenin birden fikir değiştirerek coğrafyadaki tüm Türklere muhabbet besleyeceğini varsaymak sanırım fazla iyimserlik olur. Şayet tüm bunlara rağmen bir kazan kazan imkanı doğacaksa bunun en fazla istifade edeni tereddütsüz Ermenistan olacaktır. Türkiye ve Azerbaycan'ın ortaya koyduğu Kafkasya'daki altılı ekonomik ve siyasi işbirliği projesi bu açıdan son derece değerli. Yaklaşık 330 milyon insanın yaşadığı bu altı devletin coğrafyasındaki ekonomik büyüklükse 3 trilyon dolar civarında. 447 milyonluk bir nüfus ve 15 trilyon dolarlık bir ekonomik büyüklüğe sahip, dünyanın en büyük siyasi ve ekonomik birlikteliği olan AB ile mukayese edildiğinde dahi göz ardı edilemeyecek bir potansiyele işaret ediyor bu rakamlar. Lakin bu iş kaleme alındığı kadar da kolay bir husus değil. Dünyada yeniden ortaya çıkan birçok ekonomik birlikteliğin önü dikenlerle çevrili. Keza Türkiye ve Azerbaycan'ın ortaya koyduğu Kafkasya Altılısı vizyonu da ulaşılması kolay bir hedef değil. Görüş ayrılıklarının giderilerek kısıtlı bir ticaretin bile başlatılması bu yolda büyük bir başarıdır. O yüzden başarılı olur mu şu an net bilemeyiz ama başaracaksak bir yerden başlayabilmeliyiz. Yusuf Alabarda.
Mehmet Acet. Farkında mıyız? Balkanlar, Bosna Hersek yeniden patlamanın eşiğinde. Dikkatlerin iç gündem üzerinde yoğunlaştığı dönemlerde sizi ne kadar yakından ilgilendirdiğinden bağımsız olarak dışarıda olup bitenlere dönük ilgide azalmanın olması kaçınılmazdır. Bunun riski kendinize gelip de etrafa dönüp baktığınızda bazı şeyler için iş işten geçmiş olmasıdır. Son dönemde ekonomide kur ataklarının ürettiği sıkıntılar, iç siyasette seçim odaklı tartışmalar nedeniyle dış gündeme dönük odaklanmada bir gerileme olduğu açık. Bu normal tabii, ancak dışarıda da ihmal etmeye gelmeyecek önemde gelişmeler yaşanıyor. Dünkü yazımızda ABD-Rusya gerilimi üzerinden Ukrayna krizine, oradan Avrupa'nın enerji tedarik sorununa, Dede Ağaç'taki ABD yığınağının bu konuyla olabilecek ilişkisine değindikten sonra sözü Balkanlar, daha da özelde Bosna Hersek üzerinde toplanan kara bulutlar bahsine getirip bırakmıştık. Şimdi sırada Balkanlar ve Bosna yazısı var. Bosna'da 26 yıllık Dayton projesi çöküşe doğru gidiyor. Korona salgınının yayıldığı dönemde Bosna Hersek bünyesindeki iki entiteden bir nevi özerk yönetimden biri olan Sırp Cumhuriyeti'nin fiili başkenti Banja Luka'ya Rusya'dan gelen uçakların tıbbi yardım malzeme taşıdığı sanılıyordu. Ancak yenilerde çıkan bir takım haberlere göre o uçaklar aslında tıbbi malzeme değil, entitenin Sırp yönetimine silah götürmüştü. Rusların Dayton Anlaşması'nı dinamitlemeleri için Bosnalı Sırpları kışkırttıkları zaten bilinmeyen bir şey değildi. Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin Sırp üyesi Milorad Dodik, büyük ölçüde buradan aldığı cesarette bir süredir kendisini Dayton Anlaşması'yla kurulan devlete ait olmadığını dile getiriyor. Sürekli bir şekilde ayrılık yanlısı açıklamalar yapıyordu. Mesela Bosna Hersek ordusu içindeki Sırp askerleri geri çekip Sırp entitesi içinde kendi ordusunu kurmak, Bosna mahkemelerinin kararlarını uygulamamak, devletin vergilendirme sisteminden çıkmak gibi vaatler Dodik tarafından aleni bir şekilde dillendiriliyordu. Bu başlıklar zaten başlı başına devlete ait görevlerin boşa düşürülmesi, bir başka devlet aygıtına taşınması anlamına geliyor. Yeni olan durum şu: Sırp lider Dodik son dönemde Bosna Hersek'in bağımsızlık ve egemenliğini reddeden bu vaatleriyle ilgili somut adımlar da atmaya başladı. Ve henüz kendisine net bir şekilde "Hayır, bunu yapamazsın arkadaş" diyen de çıkmış değil. Sırplar Sırbistan'la, Hırvatlar Hırvatistan'la birleşsin deniyor. Peki ya Boşnaklar? Bosna'daki dostlarımıza göre bu süreci fitilleyen ilk gelişme Nisan ayında Slovenya medyasında çıkan bir belge. Resmi açıklamalarla teyit edilmeyen, resmi makamların sahip çıkmadığı bu belge, Bosna Hersek'in parçalanarak Balkanlarda haritaların tekrardan çizilmesini öneriyordu. Buna belgede Bosna'daki Sırp entitesinin büyük bölümü Sırbistan'la, Hırvat nüfusun yoğun olduğu kantonların Hırvatistan'la birleşmesi ya da bu kantonlara özel statü verilmesi, Boşnaklara daha küçük ama işlevsel bir devlet bırakılması, Kosova'nın Arnavutluk'la birleşmesi ve ülkenin kuzeyindeki Sırp bölgesine özel statü verilmesi öneriliyordu. Dediğim gibi bütün etnik gruplara evli evine, köylü köyüne modeli öneren bu belge resmi makamlar tarafından kabul edilmiş değil. Ancak böyle bir belgenin ortaya çıkmasından sonra tartışmaların ve gidişatın tam da bu dört madde etrafında şekillenmesi, bu belgenin arkasında resmi ve güçlü bir aklın olma ihtimalini artırıyor. Kritik soru: Sırpların ayrılıkçı talepleri yeni bir kanlı süreç başlatır mı? Bu olup bitenlerle ilgili herkesin zihnini meşgul eden bir numaralı soru bu. 90'larda 4 yıl süreyle Bosnalı Müslümanlara dönük soykırıma dönüşen kanlı sürecin bir benzeri yaşanır mı? Bosna'da olup bitenleri yakından izleyen arkadaşımın anlattığına göre askeri anlamda dengeler 90'ların başındaki durumdan farklı. Boşnakların elindeki imkanlar, ordusu o döneme göre çok daha iyi durumda ve bu anlamda caydırıcı bir niteliği var. Kaldı ki 4 yıllık savaş sırasında bile Boşnaklar Avrupa'nın dördüncü gücü olarak kabul edilen Yugoslavya ordusunun imkanlarını elinde tutan Sırplara karşı ciddi savaş vermişler. Sahada önemli kazanımlar elde etmişlerdi. Ama mesele bundan ibaret değil. Sonuçta o savaş sırasında yaşananlar hatırlandığında hala insanların tüylerini diken diken ediyor. Balkanlar, Saraybosna, Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış yeri. Bir kurşun her şeyi değiştirebilir. Ayrılıkçılık rüzgarları Slovenya, Karadağ modelinde olduğu gibi barışçıl şekilde de sonuçlar verebiliyor. Ancak Bosna için daha önce yaşanan aldatmacalar da hesaba katıldığında iyimser olmak kolay olmuyor. Mehmet Acet.